Ben nefsimi ıslah etmeden oğluma bir şey anlatsam gülünç durum, gülünç duruma düşer. Ben altı yaşında oğluma namaz kıldırmaya başladım. altı yedi yaşında. Şeker, çikolata, para gibi şey akşamdan hazırlıyordum. Sabahleyin çocukları kaldırıyor, kendim kışın suyu ısıtırdım. Ellerini dökerdim, okurdum, okuturdum. Ondan sonra namaz kıldırıp o vereceğim bir şey verip getiriyordum. Askere gittiği zaman da sordum ben oğlum namazı aramazdım. E baba dedi sen dedi bize dedi zamanda içimize yerleştirdi namazı dedi. Ümre'ye gittiği zaman ağlayarak dua ettim Cenab-ı Allah. Bana sabah namazı camide nasip etti. Cenab-ı Allah üzerime bir nöbetçi bıraktı sanki hadi kulum kalk namaza. O zaman kar çok yağıyordu. Bir dize yakın kar vardı yerde. Başımı atkıyı sarıp böyle gidiyorum. Hala o gün bugün elhamdülillah o sabah namazındaki zevk hiçbir şeyde yok. Namazsız Müslüman olmaz. Her şeyde.